Ebrar görse bak Ebrar, Ebrar görse geli bunun yanına
Ne arabası dolu baba?
Ben muhtarınki
yemin
Oynamışlar.
deyince şeyinki Ahmet'inkileri
Ne arabası dolu?
Arkadaşı hoşça kal.
öptü. Sildin mi ötekileri?
Ne arabası dolu?
Bak bunun nasıl ötede bak.
Bak şimdi Berkay şimdi ateş edecek bak.
Kalkma kalkma üş, yanıyoruz biz örtme.
O rulet de tamam mı? Ka- ne kadar kaç tane aldın o rulet?
Söyle söyle o söz doku doku bez. Ya gavurun bilmem nesini kesmiş de deli sağ demiş.
Bak bak şimdi bak şimdi bak.
Fayda yok. Bak kaç kere de tembih etti baba bu suratı yapma şöyle yap böyle yap. İnadından vazgeçmiyor. Dokuz pakette dokuz ton şey getirse sigara yine aynı.
Şey, öyle.
Fay- Faydası yok.
Sen kim o? Ha.
Ya yine ey kötü bu karalı dedeli
Şeyin babanın adı neydi
Şurada fasulye
ananız var.
senin?
olsa şöyle iyi olur.
Vallahi demeyin.
Adı neydi adı? Bulat.
Bunun ne bok olduğunu biliyorsunuz emme yine de onu tutuyorsunuz. Büyük Mevlam görüyor.
Bulat.
Anladın mı? Görüyor. Allah görüyor.
Murat diyemiyorum Murat. Bulat. Babasının adını solunda değil.
Sülo ne yapıyor? Nasıl diyor?
Oo, yere çaksala giderim.
Garip dalı yok.
Şeker gibi değil misin?
Şeker gibi.
Herkesin yok ya.
İhtiyaçla tamam mı?
İyi bırak işte sen de bir şey, Sıla da bir şey.
Allah razı olsun tamam.
Uyma zavallıya.
A
Arabaya sığmıyormuşum burada kalacağım.
Aha.
Karpuz doldurmuş arabaya dokuz sene.
Eyvah eyvah Gülistan kaldır atar öyle demeye
Aulistan bakar mı sana?
He.
Ça-
Aulistan bakar mı?
Bakar. Babasının kızı ise bakar.
Oturur yatar ben ne yersem onu yer. Şey diyecek mi bana ne yapacak sırtıma mı binecek? Sanki hiç bakmamışım gelip de bakmamış.
Babasının kızı ise bakar.
Bakmadı dedim mi şimdi? Vallahi Gülistan siz de bütün.
Gülistan da öyle diyormuş diyor ha.
Ha.
Aha.
Yaptığı şey.
Aa, gördün mü? Duydun mu ne diyor bak?
E,
Anasının kız, anasının kızıysa bakmaz o diyor.
Bak bak.
öyle mi diyor?
Anası
Anama laf etme.
Babanın kızı he?
anasının kı- anasının kızıysa bakar.
Anama laf etme anama.
Sen babasını nerede tanıyorsun?
Anasını anası dedi bir karı göstersene bana anası gibi şu İstanbul şey, bu şeyde yanmasaydı öyle bir karı var mı diyor.
Sadiye'nin bana yaptığı hareketi gör, açtığınızda gördünüz mü?
Bu, babasının var ya. Yaylacılı, Yalma Sait, Karacaoğlan, Aşağı, Haccayn, Ekmeni
E tanır babamı tabii.
Nerele?
adam
Şey dediydi bunun yıllanmış yaşı var diyor.
adamın kıtlığında muhtarıdı, muhtar.
Kamyon eniştem e, evlenmiş ya babam ölünce tabii tanır bu, o- bu da tanır babamı. Kaç, gidiyormuş her, her cumayı. Bir cumayı aşıvaza ediyormuş, bir cumayı hastaneye gidiyor.
Kamyona veriyor muydu sabunu? Oğlum
He?
Şu şey alacağım.
Koskoca serveti bıraktı da gitti.
At koy aldaydın de koy aldaydın.
Sana birinden alıveririm ben sana birazdan.
Ne? Sen yiyemiyor ki.
Sert yiyemiyor. Berkay.
E pazarı gördün ne aldın?
Hanife kuşburnun var mı?
Üç dört bir şey vardı.
Üç dört bir şey zamanı geldi.
Yok be azıcık hareket bak konacak mı?
Bir tane de bize bir de. Ee, Garibanız biz köyde yemeği.
Ya garibanın dirken işte.
Sen de gariban insan bir oturup ağlıyor.
Vallahi garibanız ya bir köyde bir.
Benim oturup da ağlamam lazım.
Daha, daha yeni ev sen
Ben dökme
Senin
utanın utanın buranın
dediysen
kuşburnu ne zaman
yerlisisiniz siz.
yine döker.
oluyor?
Hı?
Kuşburnu zamanı ne
Biz daha yeni ev
Aha
zaman?
köy oluyoruz bir düşünün bakayım.
oraya yine döker.
Yok yok.
Bir tane şey mi?
Biri.
Allah Allah. Üç dört tane kaldı diyor. Kuşburnuları yakında toplamaya başlayacak millet.
Aç bunlar aç doyuramazsın acı doyuramazsın bunlar aç.
Bir daha yapmam ben ya.
Niye?
Yapma. Yemiyorlar ki benim.
Bak gelin döver, dökmüşsünüz beni
Beş
Dökme, döver bak.
döver.
altı tane var diyor.
Ben kötü yaparım adamı.
Bir tane biz kahvaltıda yemeye bir.
Ya döver bizi.
Benim asabımı bozma.
İkimizi de döver. Ne yaparız?
Ya adam gibi olsa yemesi
Nasıl topluyorsun?
Var mı pulun?
Çırpıştırıyor mu? Tek tek mi topluyorsun?
Alev
Bak yere
Alıyor mu?
pulun.
döktüm.
Pulun yoksa iptir yolun burada.
Topla hemen onu.
Tabii.
Ya.
Aç doksa da acın der. O yüzden şey yapma.
Ya biz yeni ev köy oluyoruz. Bir gariban geldik bir daldıya konduk. Yolumuz yok, izimiz yok. Gübbede düşüyoruz, gübbede yuvalanıyoruz. 40 metre yol. Yapıştırmıyorum. Yapıştır seni. Seni, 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 seni. Anası gavur diye diye gavur. <laughs> Süleyman Murat da diyor ki şeytan.
Çay daha yeter fazla.
<laughs> Sen bir ne şeytanısın diyordu burada.
Kız kim diyor?
Yıllanmaz.
Ha bu diyor.
Hadi şeye gidelim, markete gidelim. Ne istiyorsun?
Dondurma ne alma buna? Buna bir şey alma.
Alacağım ben onu. Niye almayayım?
Amcasına da söyleyeceksin. Bir tek ara, araba muraba almayacak buna.
Eriyor mu dondurma var işte?
Eriyor.
Dolaba koyuyorsunuz yeniden. O zaman aynı olur yine.
Berkay!
Oluyor.
Berkay gel sana bir şey vereceğim.
Şey bizim dondurucu öyle pek dondurmuyor.
Bak bir şey sürpriz varmış var mı? Bak sürpriz varmış sana bağırıyor bari.
Ama seninki gibi biz de aldık ya.
Merve bağırıyor.
O bir güzel oluyor ki. Dondurmaya koyuyorsun ya. Hiç yumuşatmıyor. Kas katı kesiyor. Esas dondurucu onlarmış.
Herkese selam, herkese selam, herkese selam.
Böyle dolabın şeyleri falan şey yapmıyor.
Bay bay yapıyorum. Hayırlı günler, hayırlı şeyler.
Öyle güzel yapmıyor.
Süleyman'ım güle güle gitsin, güle güle gelsin. Cıplak karıları görecek görecek, büyük günahına gelecek. Eşek yüküyle miydi? Katır.
Lan niye bu?
Bununla da bir daldıya kondu diyen yok.
Evde dışarı çık.
Garip yavrularım orada dördü boyunu bükük öyle onlara üzüldüm.
Garip. Gözümü seveyim. Kim garip ya? Hep tatile giden insanın neresi garip?
Garip tabii.
Ya o yapma teyze Allah'ını seversen git şuradan.
Ya o gideceğinden de kızı kıramıyor kızı. Vallahi Ela'yı kıramıyor da gidiyor. Yoksa ki Süleyman gitmezdi.
Biz de gidebilsek ya derse. Ben de çok istiyorum.
Ben hiçbir yere gitmiyor ki tatili falan yok.
Orada da şey, orada da günahkar oluyor orada da günahkar ipli ipli karıları görüyor orada da.
Benim bebekle hiçbir yeri görmüyor. E yavurun kestiği vakit gidiyor bizde o da yok.
Kız ağlan ağlan.
Yani ağla ağla dedi. Ya niye öyle diyor?
Allah'ını seversen de.
Şimdi sen ağlıyordun ama boynuna büktün de.
Dört tane aylık giriyor evine nasıl ağlayın ya vallahi billahi ya da.
Ne kadar fazla aylık girerse insanoğlu o kadar fazla ağlar.
Allah Allah.
Yemin ederim dört tane.
Bağına bahçana girilmiyor. Biz ne bileyim bilmiyorum ben nasıl bir bağ nasıl iş bu ya.
Ağlar ağlar.
Gözümü seveyim bağın bahçenin anahtarı yok. Hepsi orada açık.
Ben kimsenin bir şeyini elimi sürmem.
Esra bırak sen şimdi. Esra ne var bağın bahçemde ne var? Gittin gördün kardeş ne var?
Bir şey yok şimdi.
Meyve yok bir şey yok.
E,
İncir olunca cümle alem yiyor
ba,
Lan bak
zaten.
ba, ba, bağın da yok demiş biz oraya bir şey etmemişiz.
Allah'tan buram kayacak mı?
Niye bağını atmışım?
Ne ettim kız ben bana?
Patlatmışım.
Dur.
Ya o teyze fasulye oldu mu bilmiyor değil mi?
Dur.
Allah aşkına her sene
Ta
Bak amcan
bak.
dur bakalım bu sene göreceğiz.
kızar.
Tövbe estağfurullah tövbe.
Esra. Esra.
Aha benim kızım bu.
Yollamadın mı geçen sene ben senin fasulyeni?
Berkay. Yapma.
Önceki sene yolladım, geçen sene yolladım. Niye yollamadım?
Aha ben
Her fasulye ben zaten geçen sene ekmedim.
Sağ ol bilmiyor demedik şimdi sen nereye geçiyorsun?
E diyorum ben size daha bu sene
Esra.
Ben bu sene buraya geldiğimi söylüyorum.
göreceğiz de.
Tamam sen de kapat.
Tamam da benim yeşil fasulye ekmedim.
Berkay
Ben bir şey ekmedim.
Baştan almıyorsun onu.
Başladım. Pamuk olacaksın orada, pamuk, pamuk.
Gördün müydü? Tamam diyor. Yaparız ederiz.
E bu şey.
Yapacaksan yapıyorsun desin. Yapmayamayacağın şeyi yapıyorsun deme.
Berkay yapma.
Ya atma aşağı niye atıyorsun? Atacak onu oradan aşağı. Hanife döver balkonuna atarsın.
O mesela ben sana orada dedim aldığı. Saçık saçık saçacak.
Elimi de ağ dedin diyor. Kız bir şey. Atma beni tavuk Bak yapacağım.
Berkay.
teyzem balkonda düşer.
Berkay benim balkona atıyorum. Berkay atma.
Atma dur şimdi.
Evet onun altında benim balkonum var.
Adam var aşağıda kızar sana. Aşağıda
İhtiyaçları aldın mı baba? İhtiyaçları aldın mı?
He?
İhtiyaçları aldın mı?
Aldım.
Ne oldu? Başkası alıyormuş. Ne oldu?
86 milyar para verdim.
86 bin lira mı?
Ya.
Berkay!
Oo.
Vallahi de ben amcam seni döver bakar.
Hasan Kara bugün simit dağıtmış.
Ne oldu?
Pazarcılara. Nasıl bir de kuzum? Hmm.
86 milyar.
Şu çay soğumuş mu?
Oralet kaç tane aldın? İki, iki kutu mu?
Soğuduysa bir tane de şeker mi? Nereden almış?
Bir kilo aldım. 200 lira.
Bir kilo satılıyor muymuş öyle? Allah Allah.
Kahveciden aldım.
Bu 200 lira bu ay Bizim 2 3 3
Yarın salı günü geliyormuş bir kamyon.
Aha aha aha.
3 milyar hiç gelmez.
Neredeki kahveci bu? Dört yolda.
Hayır.
Nerede? Pazar yerinin orada.
Eski sağlık ocağının orası yukarıya
Çok sıcak değil. Çok da
Lan kulağın arkasına gelen mi yapışmış senin?
taşınmış. Orası park olmuş.
Bir kara şey mi var mı?
Ha.
ben ben.
Çay var değil mi evde? Çay var değil mi evde?
He?
Çay.
Ben bilmem.
Hesabım çay.
Çay biri bittiydi.
Benim bitmedi daha ya. Şişedeki de var işte.
9 kilo çay vardı getirdim ben.
2 kiloydu. Nerede 9 kilo ya?
9 kiloydu. Nerede iki kilo?
2 kilo. 2 2 paket 2 kilo.
Hayır.
2 kilo baba.
Hayır. iki kırmızı, iki si- sarı.
Hayır.
Hayır.
Öyle mi? 2 kırmızı değil ya.
Hayır ya iki tane bir kırmızı bir beyaz sarı var.
Bunu nasıl yapıyor?
O zaman arabada kaldı.
Sütlü soğanı geldi. Hasta koyacağım ya.
Ben bilmiyorum öyle şeyleri bacım.
Arabada nasıl kalsın çay? Ayağımızda mı yürüyerek gitti.
Ben bir şey
Bak yapma Emir tüketme öyle.
Beklet.